Merhaba arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar yatak odasını yaptım. Örtüsünü. Bunlardan nevresim takımları, salon takımları, her şey yapılıyor arkadaşlar. Ben şu anda 3 parça yaptım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu aynanın önüne arkadaşlar böyle. Bu da şu anda işliyorum arkadaşlar. Devam ediyorum tabii ki ne. Daha bitmedi. Desenlerini falan çok harikadır şöyle. Bunlar Brezilya nakışıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da bitmiş hali küçüğünün. İki küçük, bir tane büyük yaptım arkadaşlar. Şu anda satıyorum. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok harika bir örnek. Evet arkadaşlar, her rengi olabilir. Ne renk isterseniz yapılır. Arkadaşlar böyle. Yaptırmak isteyenler olursa arkadaşlar benim profilimden, link şeyimden ulaşabilir. Oraya bırakacağım telefon numaralarını falan. Oradan ulaşıp yaptırabilirsiniz. Çok güzel örnekler arkadaşlar. Tavsiye ederim. Tam çeyizlik.